Merhabalar, ben Elif, 23 yaşındayım. Daha önce Strada restoranda soğuk ve sıcak istasyonlarında demi şef pozisyonunda görev aldım. Sonrasında Erenköy Maku restoranda soğuk bölümünde görev aldım. Şef mutfak konseptli bir restorandı. Şefimiz Le Cordon Bleu'da eğitim almış. Nova'da staj yapmış bir şefti. Orada bu mesleğin pratikte önemli olduğunu düşünürken teoride de bir o kadar önemli olduğunu fark ettim ve üniversiteye başladım. İlk senem bittikten sonra bir şarap evinin sorumluluğunu aldım ve kısa da olsa yazın şeflik tecrübem oldu. Yönetici kimliğimi geliştirebildiğim, stres yönetiminin aslında bu meslekte oldukça önemli olduğunu tecrübe ettiğim bu süreçte şaraba eşlikçi yemekler hazırlarken İtalyan mutfağına ilgim arttı ve yarışma için risotto hazırlamaya karar verdim. Öncelikle bu tarifte nişasta oranı yüksek ve büyük yapılı özelliğe sahip olan arborio pirincini kullanacağım. Nişasta oranı yüksek bir diğer risotto pirinci de Carnaroli'dir. Fakat Kuzey İtalya'nın belirli eyaletlerinde yetiştirilen özel bir pirinçtir. Ulaşılabilirlik açısından ben arborio pirincini kullanmayı tercih ettim. Nişasta oranı yüksek pirinç seçilmesinin sebebi pirinç tanesinin çekirdeği al dente kalırken dış yapısının kremsi bir doku elde etmek gerekir dış yapısında. Bu sebeple nişasta oranı yüksek pirinç kullanılmalıdır. Kararında kavrulmuş pirinci, uygun ayarda kaynatılmış sebze stoğu, lezzetli kabak püresi ve taze baharatlarıyla sizlere risotto sunacağım. Buyurun tarife geçelim.
Zoomla biraz.
Evet, çekmeye gerek yok.
Ya burayı hızlandır.